Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. beş bin beş yüz liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik. Şöyle hemen bahisimizi alalım abi. üç yüz yetmişe ya da şöyle dört yüz ona doksan alalım beş yüz liralık. Hadi bakalım. Uçaktaki yerimizi an itibariyle almış bulunmaktayız. Şurayı bir aldım. Elma abi gelebilir çünkü riske etmek istemedim orayı. İkisinin parası çıktı basarım. Burası iki yüz elli lira da okeydir abi, gel iki yüz altmış lira. At cebe abi, kar cebe yakışır. At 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 at. Bak dört seksen beşte gitti uçak. Şimdi gene yukarıda beş yüz lirayı gördüğüm an basacağım. Görebilirsek tabii. Gördük, çok teşekkürler. Ben şurayı da aldım. Aldım abi beş bin dokuz yüz seksen lira. Bak iki kırk dörtte gitti. Basacaksın. Bu oyunda tuşlara basacaksın. Şimdi bu el mavi, bariz mavi büyük ihtimalle de. Bakalım, umarım beş yüz lirayı kurtarırız şuradan. Çok tatlı. Ben buraya, bak buraya da bastım diyecektim. Ben buraya da bastım diyecektim. Çünkü hissettim. Evet, şu an karla oynuyoruz bak. Bu güzel bir hareket. Ama bak bu bir on dört kötü yani. Kusura bakma ama baya kötü hem de. Tamam, sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Devam. Şimdi bir mor kovalayacağız. Ama gelmiyor. Gene mavi geliyor. Beni deli ediyor. Hadi yavrum. Hadi yavrucuğum. Güzel bir X. iki değil ama onu söyleyeyim. Şurayı aldım. Şurayı aldım. Orayı ne yaptık? Ulan yürüsene lan biraz da. Orası düşünürken gitti. Tamam, güzel. Yukarıdan güzel bir kar aldık. Sıkıntı yok. iki x'e kovaladık mı? Şurası iki x iyidir. Gel. altı bin dört yüz mü olduk?
<clears throat> Şimdi iki x'li bir şey mi gelecek? Yukarıya basacağım ama ya. Bunu iki x'e şey yapmayacağım. beş yüzü gördüğüm an basarım, bastım. Güzel. Bu eli on iki lira kar ile kapatmış olduk. Zararsız, ziyansız. Güzel. altı bin dört yüz lirayız abi. Süper. bin liraya yakın karımız var. dokuz yüz lira civarı. Burayı bastım. Yürü lan altı yüz liraya. Ya da buraya kadar gelmişken bir on x patlatmadık mı ya? Bir on x patlattık, on bir buçuk x patlattık. bin lira abi, tertemiz abi. yedi bin beş yüz olduk abi. Güzel. Çok güzel oldu bak bu. Bu çok tatlı oldu. otuzu da geçti. Belki erken çıktık ama hiç sıkıntı değil abi. Ben karıma bakarım. Ben cebime koyduğuna bakarım. Şimdi orayı yedi bin beş yüz liraya bir yaklaştırmaya çalışalım. Belki hatta sekiz bin. Bu pembe sonrası pembeler meşhurdur. Bu oyunda biliyorsunuz. Bir tur şansımızı denedik. Bir tur denedik. Olmadı, tamam. Sıkıntı yok. Gene doksan alacağım abi. Mavi gelme ihtimaline karşı çok riske etmek istemiyorum. Kasam iyi durumda. Yukarıyla çok oynamak istemiyorum. Tamam. bir kırk sekiz güzel. Maviyi de verdi bize. Şimdi gene yukarıya almayacağım. Güzel. Şimdi de alabilirim bak. İki maviden sonra bu kadar seri gideceğini düşünmüyorum. O yüzden orayı da aldım. Yapma be. Bak bu bayağı kötü oldu bu arada. Bu bayağı kötü oldu. Oy. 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 Zarar, ay kârı aldı elimizden be. dört elli. beş el. Güzel. beştir mavi atıyorsun. Ne bu? otuz beş x attın. Onun intikamı mı reis? Hı? Altılama oğlum, altılama lan. Yeter lan. Yeter be oğlum. Bu altının bir ödemesi. Oy, yedi el. yedi eldir mavi. Güzel. Bu yedi elin bir geri ödemesi olur ama. Onu da söyleyeyim.
sekiz el. Evet, rekora koşuyoruz. sekiz eldir mavi. Güzel. Benim rekorum on yedi bu arada arkadaşlar. on yedi el mavi geldiğini gördüm. Bu kaç? dokuz mu oldu? Geliyor geliyor. Sağlam bir X geliyor bu arada. on el. Güzel. on x. Ay on x diyorum. on el oldu. Güzel. on bir el. Rekoru geliyor ya. <laughs> on bir el oldu oğlum. on bir eldir mavi. İnatla bekliyorum ama bu mavilerin mutlaka bir geri dönüşü olur. on iki el. Güzel. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Vallahi tam on iki el oldu. Hadi şimdi güzel bir X atma da göreyim. Bak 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 bak. iki on bir atıyor bak bak bak. on iki el mavi atmış. on iki el mavi atmış, sonrasında iki x atıyor. Oğlum. Ne oluyor ya? Allah aşkına ne oluyor ya? Bak on iki el oğlum, bak on iki el atmışsın artık ama yürü ya. on iki el atmışsın lan. Lan yürü lan yürü. Yok yok abi tamam. on iki el peş peşe mavi çarptı yüzümüze. Bir güzel kasamızı temizledi. Biz de bunu alıp kaçıyoruz abi. Dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Oynadığım sitelerin linki aşağıda mevcut. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın abi.